Fazla yapıyoruz. Onları da konuşmamız gerekiyor. Profesör Doktor Nesrin Dilbaz bizimle birlikte ruh sağlığımızı bu tablo bizim nasıl etkiledi? Hocam şimdi az önce Alpay Hoca'nın da söylediği gibi hepimiz çok dikkat etmeliyiz. Bu kurallara uymalıyız. Sosyal mesafe konusu çok önemli. Tedbirlere tümüyle uymamız gerekiyor ki bu süreci en az zararla atlatabilelim diye. Çünkü önümüzde birçok önlem var ama tedbirli olmazsak bu önlemler hiçbir şekilde işe yaramaz. Şimdi sosyal mesafeyle başlayalım hocam. Sosyal mesafenin insanlar üzerinde yarattığı psikolojik algı ve bu algıyı nasıl aşabilirler acaba? Bir oradan başlayalım mı?
Tabii ki öncelikle Nilgün Hanım, sosyal mesafenin amacıyla başlayalım isterseniz.
Hı hı.
Çünkü sosyal mesafenin amacı birbirimize mesafeli olmak değil. Evdeyim, kendimi ve sevdiklerimi koruyorum mottosuyla başlamamız lazım. Yani evde kalmamızın nedeni kendimizi ve sevdiklerimizi korumak amaçlı. Onun için bir sosyal mesafeye ihtiyacımız var. Yani gönlümüzün mesafesi değil bu, sadece bedensel olarak bir mesafeyle ilgili. Çünkü biraz önce Alpay Bey çok güzel söyledi. Yani evet, olağanüstü günlerdeyiz ama bu olağanüstü günleri mümkün olabildiğince olağan bir ruh durumuyla atlatabilirsek, panik duygusundan uzaklaşabilirsek o zaman aslında bu koşullara daha uygun biçimde hareket edebiliriz diye düşünüyorum. Öncelikli olarak sisteme güvenmemiz gerekiyor. Gerçekten hani geçen günde programda konuşmuştuk. İnsanları korku ve paniğe iten şey aslında belirsizliktir. Yani bir konuyu ne kadar iyi bilmiyorsak o bizi korkutur. Şimdi bu geçen günler içinde aslında belirsizliklerin çoğu kayboldu diye düşünüyorum. Artık sokakta kime sorarsanız sorun, koronavirüsü nedir çok iyi biliyor. Hatta biraz fazlaca biliyor, bazen de bir bilgi kirliliği oluyor bu konuda. Onun için bilinmezlik yok. Fakat bu kez de ufak detaylarla ilgili bilinmezliklerimiz var. Şimdi sosyal mesafe dediğimizde yani birbirimize destek olacağız. Ben bugün hatta sosyal medyada da onu paylaştım. Bu bir uçak kazası gibi. Aynı anda uçağın içindeyiz hepimiz ve bir taraftan kendi yaralarımızı, yani kendimize destek olurken diğer taraftan da sevdiklerimize, yakınlarımıza, arkadaşlarımıza ve hatta tüm vatandaşlarımıza ve insanlığa da yardımcı olmamız gerekiyor.
Aynen.
Onun için gerçekten de var olan bütün koşulları çok iyi izlemeli ve bu koşulları da uymalıyız. Öncelikle hani uçaktaki gibi gene oradan örnek vereceğim. Biraz önce Alpay Hoca'nın yağmur örneğine benziyor bu ama nasıl orada diyoruz öncelikle kendi maskeni tak, sonra yanındakilere yardımcı ol. Onun için burada da lütfen öncelikle kendi sosyal mesafemizi koruyalım ki hem kendimizi hem de böylelikle çok hızlı bulaşabilen bu virüsün bulaşmasını önlemek amacıyla yakınlarımıza da yardımcı olup onların da zarar görmesini engelleyebiliriz.
Şimdi hocam aslında siz çok net bir şey söylediniz. Bazen çok fazla şey biliyoruz, bazen çok az şey biliyoruz. Ama bu arada o kadar çok bilgilendirme yaptık ki her noktada hem doktorlarımız yaptı, hem Sağlık Bakanlığı yaptı, hem Cumhurbaşkanlığı'nda an be an bilgilendirme devam ediyor. Ve o bilgilendirme aslında birçok şeyi herkes biliyor ama uyuması gerekiyor. Şimdi uyduğumuz noktalardan bir tanesi aslında o panikle birlikte sürekli ellerimizin temiz tutulması. Aslında hep yapmamız gereken şey ama bazen de abarttığımız noktalar oluyor. Hani dediniz ya, bazen kaygılar daha fazla oluyor. Kaygılar korku hastalığın önüne geçiyor.
Evet.
Panik hastalığın, virüsün önüne geçiyor ve daha tehlikeli hal alıyor. El yıkamadan başlayalım hocam. Kaygılar ve korkular bizi nereye sürüklüyor? Hem tedbirimizi almalı hem de kaygılar ve korkulardan arınmayı nasıl sağlamalıyız?
Evet, çok güzel söylediniz Nilgün Hanım. Çünkü korkular ve kaygılar aslında sonuçta stres bizim bağışıklık sistemimizi etkileyecek, panik haline getirecek ve birbirimize destek olmamızı engelleyecek.
Hı hı.
Şimdi iki tane konu var burada. Bir tanesi hani normal, daha önce herhangi bir kaygı bozukluğu olmayan, hani tırnak içinde normal diyebileceğimiz insanların bile bu olağanüstü durumda gerçekten hani özel önlemler alması gerektiğini hep söylüyoruz. Buradaki en önemli konu korunmaksa çok sık el yıkamaktan bahsediyoruz. Hatta işte 20 saniye, 30 saniye sürebilecek, işte evdeyken bile sık sık aralarla yıkamak, dışarıdan mutlaka geldiğinizde yıkamak, birisiyle temas ettiğinizde mutlaka yıkamaktan bahsediyoruz. Şimdi bu öyle bir şey ki bakın insanlar dışarı çıktığında ya da en ufacık bir şeye dokunduğunda eyvah virüs mü bana bulaştı kaygısı yaşayarak bu kez de sağlık endişesine kapılmaya başladılar. Nedir bu? Çok sık el yıkama, yani neredeyse lavabodan çıkmama, işte sürekli alkol ya da dezenfektan kullanarak ellerini bu kez biraz yara yapacak duruma getirme.
Hı hı. Aynen.
Bakın bu da çok riskli. Çünkü biz biliyoruz ki mukozadan bulaşıyor virüs.
Hı hı.
Yani onun için işte yüzümüzden, gözümüzden bulaşan bir şey. Eğer elimizi bu kez çok yıkarsak ya da çok fazla dezenfekte kullanırsak oluşan yaralardan daha fazla bulaşma riski olacak.
Hı hı.
Onun için hani azı karar çoğu zarar dediğimiz biçimde gerçekten hijyene çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ama buradaki en önemli duygu herhalde paniklemeden, çok fazla korkmadan hani bunu nasıl yönetebileceğimizle ilgili.
Hı hı.
Yani biz aslında bir kriz yönetiyoruz şu anda.
Evet.
Hem bireysel krizi yönetiyoruz hem de çevresel krizi yönetiyoruz. Hani birkaç noktada da hani biraz yaşla ilgili verilen bilgileri de paylaşmak istiyorum aslında. Hani sürekli bir bilgi akışı var. İşte 60 yaşın üzerinde, daha yaşlılarda daha riskli olduğuyla ilişkili. Bu kez de hani bilinmezlik korkutuyor diyoruz ya. Hani biraz önce Alpay Hocam da çok güzel söyledi. Yoğun bakım, yoğun bakımdaki işte cihazların yeterli olup olmadığı.
Hı hı.
Hani birkaç kendi yakınlarımda dahil olmak üzere şimdi görüşmelerde şöyle bir endişe var. Yani acaba biz hastalandığımızda hastanede yeterince yer olmayacak ve yaşlıları hastaneye almayacaklar mı gibi endişeler var aslında bununla ilgili. Çok sıklıkla işte biz bu programlarla ya başta yaşlılarımız olmak üzere hani tüm vatandaşlarımızı aslında sisteme güvenmelerini, hastanelerimize ve hekimlere güvenmelerini de sağlamamız gerekiyor. O bilinmezlik güveni azaltıyor. Yani sanki orada bakılmayacak, yeterince cihaz yok, yeterince test yok, yeterince doktor ya da ilaç yokmuş gibi.
Hı hı. Hı hı.
Ama hepimiz göreve hazırız.
Hı hı.
Yani bütün servislerin büyükçe bir kısmı hastanelerde mümkün olduğunca boşaltılarak acil gelen hastalar için hazırlanıldı.
Evet.
Onun için lütfen paniklemeyelim. Birkaç hafta, önümüzdeki birkaç hafta gerçekten zor günler ama evde oturarak, işte balkona çıkarak, camı açıp temiz hava alarak, hani mümkünse çok küçük, kimseye de değmeden, dokunmadan ya da birlikte olmadan küçük yürüyüşlerle, yani egzersizle bir kere ruhumuzu rahatlatmamız gerekiyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani o stresi azaltmanın en önemli yolu ve telefonla konuşacaksak da farklı şeyleri konuşmalıyız. Artık virüs müydü, bulaşacak mıydı? Hani bunları bir kenara bırakıp hep baştan beri söylediğim bir şey var.
Hı hı.
Hani mümkünse günde 2 kez izleyelim lütfen. Bir sabah bir akşam.
Evet.
Bu bizi zaten hani update ediyor. Bugün sabahtan izledik. Bakın akşam Sayın Cumhurbaşkanımızın da verdiği bilgilerle, yani ekonomik yaptırımlar, birçok konuyla ilgili.
Aynen.
Evet, yani bugünkü bilgilerimizi aldık. Hocalarımız anlattı. Artık yeni bir şey eklenmiyor. Yani bir kişi daha ölmüş, iki kişi ölmüş, kaç yaşındaymış, hangi ildeymiş. Yani bu tür merak edici bilgiler aslında bizi çok kaygılandırıyor ve var olan kaygımızı maalesef arttırıyor.
Hocam çok teşekkür ederiz. Bizimle birlikte oldunuz. Gerçekten önemli. O kaygılara yenik düşmememiz gerekiyor ki hem aklımız, ruh sağlığımız çok iyi olmalı. Tabii bunun dışında sağlık seviyemizi de düşürmememiz lazım.
Evet.
Siz hep diyorsunuz zaten sağlıktaki o sorun, ruh sağlığınızı düşürürseniz bu takdirde kendi vücut direnci de insanın düşer. Vücut direncimizi düşürmemek için ne yapmamız gerekiyor?
Aynen.
Sizin tavsiyelerinize uymamız lazım.
Evet, paniklemiyoruz biliyorsunuz çünkü hep söylüyoruz, korku insanı daha da kaygılandırır ama sakinlik bağışıklık sistemimizi etkileyecektir.
Hı hı. Aynen.
Lütfen sosyal mesafeyi koruyalım. Kendimiz ve sevdiklerimiz için evimizde olalım, evimizde mutlu olalım, stresimizi azaltalım. Bunlar geçici günlerdir. Birkaç hafta sonra umarım bu olağanüstü günleri hep birlikte atlatmış olacağız.
Profesör Doktor Nesrin Dilbaz, çok teşekkür ederiz. Birinci sayfa özelde bizimle birlikte oldunuz.